Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Private Label Guides'tan Kadir. Bugün sizlerle birlikte küçük hesabımızın 2024 yılı verilerini inceleyeceğiz. Yani kısaca 2024 yılının bize raporunu alacağız. Yine bu hesaptaki ürünlerin genel özelliklerinden bahsediyor olacağım ve bu özelliklerden özellikle bahsedeceğim olan birkaç özelliğini siz kendi ürün seçimlerinizde de kullanabilirsiniz. Bu anlamda size yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir video olacak. Daha önceki videolarımı incelediyseniz ya da izlediyseniz ben daha çok olayın çok da tatlı, aslında sevimli olmayan taraflarından, işte artan yüksek maliyetlerden vesaire bahsediyorum. Hatta işte izleyen bir grup arkadaşın hocam sizin videonuzu izledikten sonra Amazon'dan soğudum gibi işte yorumlarını da görüyoruz. Şimdi bu Amazon'un bir tarafı ama şimdi ben size Amazon'un öbür tarafını göstereceğim. Yani biraz daha tatlı olan, yüksek ROI, yani yüksek dönüşüm oranına sahip ya da yüksek karlılık oranına sahip olan kısmını ve o yüzünü de göstereceğim. Böylelikle aslında Amazon'un iki tarafını da görmüş olacaksınız. Şimdi ekranıma geçip veriler üzerinden gidelim ya da sayısal verilerle bunları size göstermek istiyorum. Ancak sayısal verileri göstermeden önce bahsetmek istediğim yine bir konu var, bir husus var. Birçok aslında daha önce eğer ürün bulma videosu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Temel olarak bahsedilen iki şey vardır. Bir tanesi satış fiyatının işte en az 30-40 dolar bandında olması, bunun aşağısındaki ürünlerin tercih edilmemesi şeklinde. Diğeri de sezonsallıktan kaçınmak. Bu hesap aslında bu iki özelliğin tam tersini taşıyor. Çünkü bu hesapta sattığımız ürünlerin tamamının satış fiyatı çok düşük. Aynı zamanda çok ciddi bir sezonsallık da var. İşte senede birkaç farklı sezonumuz var. İsterseniz bunları Business Reports üzerinden ve Sellerboard üzerinden göstereyim sizlere. Ekranıma geçip bu verilere bakalım birlikte şimdi. Evet, şimdi Business Reports'la birlikte bakıyoruz. Bu 1 Ocak 2024 ile 31 Aralık 2024 arasını kapsıyor. İsterseniz sayfayı da bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi tekrar custom değerleri alıyoruz. Buradan 1 Ocak'a geri dönelim. 1 Ocak'tan 31 Aralık'a kadar. Şimdi aslında az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar geçen sene, yani 2024 yılında toplamda 66 bin adet sipariş almışız. Toplamda 68 bin adet ürün satmışız. 580 bin dolar bir ciromuz var ve burada aslında dikkat çekmek istediğim husus ürünlerin satış fiyatı. Gördüğünüz gibi 8 dolar 76 sent gibi bir ortalama satış fiyatımız var. Yani bu bir ürün iki ürün değil, bütün hesabın satış ortalaması 8 dolar 76 sent. 30-40 dolar bandının çok çok aşağısında. Yine burada sezonsallığı da görebiliyorsunuz. Burada ciddi bir sezonsallık var. Bakın işte Mart ayında çok düşük satışlarımız var. İşte Ekim-Kasım aylarında yine daha yüksek satışlar var gibi. Aslında burada ciddi bir sezonsallık da var. Bir de tabii Sellerboard tarafını da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi 1 Ocak 31 Aralık aralığında işte 587 bin dolar gibi bir satış var. Toplamda da 136 bin dolar gibi net bir karlılık var. Şimdi onların değerlerine de bakacağız birlikte. Yani alt kırılımlarına da birlikte bakalım isterseniz. Toplamda 587 bin dolar yine bir satışımız görünüyor. Toplamda 68.850 adet ürün satmışız. 101 bin dolar reklam harcaması yapmışız. Şimdi arkadaşlar bakın burada ciromuzun yaklaşık Şurada görebiliyorsunuz 17.24'ünü reklam harcamışız. Bu konuyu aslında bir parantez açmak istiyorum. Eğer private label'da başarılı olmak, bir şeyler yapmak istiyorsanız arkadaşlar artık reklam kısmı, yani reklam konusunda olabildiğince uzman olmanız, olabildiğince fazla bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Özellikle işte Amazon ürün arama sayfasına girdiğiniz zaman görebiliyorsunuz ki ana sayfanın belki %60'ı, 65'i, 70'i şu anda sponsor product'larla dolu. Yani reklamlı ürünlerle dolu. O yüzden private label alanında bir şey yapmak istiyorsanız reklam, yani Amazon PPC tarafında kendinizi olabildiğince geliştirmeye çalışın. Yine bu ufak bilgilendirmeye geçtikten sonra işte refund cost'umuz 27 bin dolar. Tekrar verilerimize dönelim. Amazon fee'miz 278 bin dolar. Şimdi burada yine şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. 587 bin dolar satışın arkadaşlar 278 artı 101 bin. Yani toplamda 379 bin doları direkt Amazon'a gidiyor. Özellikle düşük fiyatlı ürünlerde böyle bir sıkıntı var. Amazon satışın çok çok büyük bir kısmını Amazon alıyor. Burada aslında dikkatinizi çekmek istediğim en önemli husus cost of goods sold, yani satılan ürün maliyeti 44.171 dolar. Bu maliyeti işte Çin'den ürün alınışı ve Texas'a gelinişi, yani oradaki kargo kısmı da dahil. Toplamda 44.171 dolar gibi bir maliyet yapmışız ya da ürün alımı yapmışız ve bu aldığımız ürünlerden toplam kazancımız 136 bin dolar. Yani %308 ROI'ya sahip bir hesap bu. Şimdi %308 yani bir koyup aslında 3 kazanıyorsunuz. Tabii burada gördüğümüz %308 aslında private label alanında böyle çok sıkça rastladığımız sayılar değil. Özellikle Ahmet'in çektiği işte diğer hesabımızın videosunu izlerseniz orada da aslında bu sayıların çok çok daha uzağında olduğumuzu görebilirsiniz. Bu hesap karlılık anlamında, karlılık oranı anlamında çok güzel, iyi bir hesabımız. Peki burada satış fiyatımız çok düşük. Sezonsallığımız da var. Yani bu aslında 2 metreye de uymayan ürünlerle dolu bu hesabın, ya bu hesap aslında nasıl para kazanıyor? Biz buradan nasıl para kazanabiliyoruz? Burada ürünün birkaç temel özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu özellikler aslında bu durumu mümkün kılabiliyor. Şimdi bunlardan ilki ürünlerin iade oranları çok düşük. Şimdi burada bakın %4.19 gibi bir iade oranı var. Tabii bu oranı yükselten birkaç tane ürünümüz var. Genel olarak bu kategori, bu hesaptaki ürünlerin iade oranları çok düşük. Şimdi birkaç tane ürünümüze bakalım buradan. Bakın burada iade oranı %1.1. Diğer bir ürünümüze bakalım. Yine burada %1.86. Diğer bir ürünümüze bakalım. %0.93. Yani 100 ürün satıyorsunuz. En fazla bir tanesi geri geliyor diyebilirim. Şimdi en önemli aslında maddelerden bir tanesi iade oranının düşük oluşu. Bunu diğer hesapta %12-13 iade oranına sahip bir hesap sahibi olarak söylüyorum. İade oranının düşük olması aslında size birçok faydası olan ve karlılık anlamında size çok yardımcı olan bir etken.
O yüzden ürün seçerken Product Opportunity Explorer'a bir girip ürünü aratıp o ürüne benzer ürünlerdeki genel iade oranına da bir bakmanızı tavsiye ederim. Yine Product Opportunity Explorer ile ilgili Ahmet'in çektiği bir video var. O videoyu izleyerek nasıl bu değerlere bakabileceğinizi görebilirsiniz. Diğer husussa arkadaşlar bu ürünlerimiz çok çok ufak ürünler. Şimdi çok ufak ürünler olmasının aslında belli başlı avantajları var. Bunlardan bir tanesi ürünlerin Çin'den Amerika'ya, Amerika'dan da Amazon deposuna gidiş, bu bütün aslında yolculuktaki kargo maliyeti çok çok düşük. Yani ürün başına bizim yaklaşık 4-5 sente gelen bir kargo maliyetimiz var. Bu anlamda çok avantajlı ürünler. İkincisi FBA ücreti anlamında da yine ciddi avantaj sağlıyor. Bizim şu anda bu ürünler Amazon'daki en düşük FBA ücretine sahip. Yaklaşık 2 dolar 29 sent gibi bir FBA ücreti var ürünlerin. En düşük ürün kategorisindeler ya da en düşük FBA fee kategorisindeler. Bir diğer avantajı da yine depo maliyetinin çok çok düşük olması. Yani 4. çeyrek gibi depo maliyetlerinin 3 katına çıktığı bir dönemde bile bizim maksimum ödediğimiz depo maliyeti 500-600 doları geçmiyor. Bu anlamda küçük ürün olmasının çok ciddi avantajlarını görüyoruz. Tabii bir diğer avantajı da ya da bu ürünlerden aslında kar etmemizi sağlayan bir diğer husus da bu ürünlerin aslında alım maliyetlerinin de çok düşük olması. Bütün bu özellikler aslında bir araya gelince %300 karlılığa ulaşabiliyorsunuz. Tabii burada şu şekilde anlaşılmak istemiyorum. Yani işte Amazon'a çok rahat %300 ROI'ye ulaşabilirsiniz. İşte bir koyup 3 alabilirsiniz gibi. Yani bunun çok kolay olduğundan vesaire bahsetmiyorum. Amazon'daki maliyetler belki de tüm zamanların en yüksek seviyesinde. Ama matematiğinizi doğru yaptığınız zaman işte düşük fiyatlı ürünlerde de aslında kazanabileceğiniz ürünler var. Sezonsal ürünlerde de potansiyel var. Sadece burada matematiğin doğru yapılması çok önemli. Kanal zaten bizim kanalımız ya da benim çektiğim videoların çok büyük bir kısmı direkt maliyetler özelinde videolar. Bu videoları izleyebilirsiniz. Tabii sadece bizim kanalda değil, bulabildiğiniz her yerde aslında maliyet ve karlılık analiziyle alakalı videolar izleyebilirsiniz. Böylelikle karlı ürünler de siz de kendiniz için bulabilirsiniz. Bizim için 2024 yılı bu şekilde geçti. 2024 yılı bu hesapta güzeldi. 2025 ve sonrasında daha da iyi olmasını umuyoruz. Herhangi bir sorunuz olursa yine yorumlar kısmından veya info@privatelabelguides.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.